Herkese merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. İzmir Sasalı Doğal Yaşam Parkı'na geldik, girişimizi yaptık. Şimdi girişin hemen sağ tarafındaki İskelet Müzesi'ni kısa bir gezeceğiz. Daha sonraki doğadaki diğer canlılarla da güzel bir çekim yapmak istiyorum. İnşallah istediğimiz görüntüleri alabiliriz. Bu Asya fili arkadaşlar. Bu bayağı bir kemik ağırlığı olarak da bayağı büyük bir fil. Yani yetişkin bir fil. Onun iskeletini yapmışlar. Yani doğal kemikleriyle birlikte birleştirilmiş. Kendi normal iskeleti. Şimdi burası da Sasalı Yaşam Parkı'nın, Doğal Yaşam Parkı'nın kuş bakışı görünümü. Bunlar da bu müzede arkadaşlar genelde iskelet ve post şeklinde, postları içlerini doldurmuşlar ve bu şekilde yani iyi korunmuş canlılar var. Yani küçük embriyo halleri ya da cenin halleri diyelim. O yüzden birçok canlının deniz ürünleri ve işte kanatlılar, sürüngenler vesaire hepsinin burada iskelet halleri, kendi doğal kemiklerinden oluşan iskelet halleri sergileniyor. Burada da timsah, yılan, işte şu lemur. Biraz sizler için yaklaştıracağım. Çünkü her adımda farklı bir canlı iskeletiyle karşılaşıyoruz. Her defasında hepsi de ilgi ve merak içinde izliyoruz zaten. O yüzden sizin için ben de şöyle yakınlaştırıp tek tek çekmek istedim. <coughs> Girişler arkadaşlar engelli bilindiği üzere ücretsiz. 7 yaş altı çocuklar için ücretsiz. Normal hiçbir önceliği olmayan vatandaş için 20 lira girişi ve öğrenciler için de 10 lira. Eğer toplu gezi yapılabilirse yani öğrenci okul gezisi yapıldığında öğretmenlere ve öğrencilere ekstra indirim oluyormuş. Hafta içi 16.30 kapanış, hafta sonu 17.30. Bu şekilde sadece yemeklerle ilgili yani yeme içme alanı biraz bu konuda zayıf. Onu da buradan belirtmiş olayım. İzmir Sasalı Doğal Yaşam Parkı İzmir Çiğli'de malum. Navigasyonu açtığınızda sizi istediğiniz noktaya zaten nokta atışı getiriyor. O yüzden çok ulaşım olarak, konum olarak çok karışık karmaşık bir yer değil. Gayet hızlı hareket edebildiğiniz bir yer. Burada da diğer işte yabani hayvanların genel görünümleri. Burada iskelet hallerini göreceğiz. Daha sonrasında da diğer videolarda da kendi canlı hallerini göreceğiz inşallah.
Yani bu şekilde olmaları tabii ki hem korkunç bir görünüm hem de merak uyandıran bir görünüm. Bunlar da biz ilk önce kanguru zannettik. Tavşan kanguru arasında bir canlı ama tabii ki tahminler doğru değil. Şimdi size açıklama kısımlarında hepsini tek tek göstereceğim. Bunlar da farklı bir canlı. Bunlar genelde yabani yırtıcı hayvanlar. Bu şekilde su birikintileri var. Yani bayağı artık sürekli sular devir daim ediliyor ama yine de bir kötü koku oluşumu var. Çünkü akan su olmadığı için, durgun su olduğu için birazcık onların kaçmamaları için veya işte koruma amaçlı bu şekilde göletler oluşturmuş, yapay göletler. Onlar da güneşi bulduklarında bir yerde oturup dinleniyorlar, güneşleniyorlar. İşte normal canlı hayvan, yani canlıların ihtiyacı olan şey güneş olduğu gibi onlar da güneşten yararlanıyorlar. Şimdi burada da bu seride genelde kanatlı kümes hayvanları işte her çeşitten konulmuş. Gayet de güzel. Tabii ki ben birkaç tane çekimde tam net tel örgüler olduğu için net görüntü alamıyorsun ama yine de zaten sülün veya diğer benzer hayvanların hepsini görebiliyoruz. Bu şekilde bir papağan türü. Tabii ki burada kameramız flulaşıyor ama çok güzel renkler olan bir kuştu bu da. Çok ilgi odağıydı gerçekten. Birçok çocuk çok hevesle, heyecanla seyrettiler. Burada da yine böyle genelde tam ağaçların arasında, tam ortasında güzel bir kümes, yani onların yaşam alanı hazırlanmış. Çok da güzel olmuş. Bunlar zaten kümes hayvanları çok tanıdık, bildik, her zaman gördüğümüz şeyler. Ama burada bunlar midilli, evet. Bazı hayvanlar karışık. Yani hepsi aynı cinsten, aynı bahçe içinde yok. Yani aynı çitler içinde yok. Birkaç şeyler. Mesela ayı ile kurdu aynı sahada gördük mesela. Onlar çok ilginçti. Bunlar da mutlu mutlu güneşleniyorlar. <laughs> Yani gerçekten hareketleri falan çok farklı. Ben onları kısa video olarak hazırlamıştım birkaç tanesini. Gerçekten çok ilginç görüntüler var. Burada da yine kazlar, pelikanlar, diğerleri hepsi aynı sahadalar. Ve gayet de güzel. Sorun yaşamadan. Evet. Burada Çekemediğim bölümler vardı. Geri döndüm. Onları şimdi çektim. Sizler için şunlar da kalmıştı aklım. Evet. Evet, şimdi hemen yine tekrar doğaya dönelim. Eksik kalmasını istemedim çünkü birkaç tane kare çekmem gerekiyordu. <clears throat> Bu kafesler boş. Sanırım buradaki canlılar artık yaşamıyor. O yüzden oraları boş bırakmışlar. Eskisi kadar dolu değil. Daha önceki yıllarda gittiğimizde, bundan 6-7 sene yıl önce gittiğimizde daha farklı, daha fazla doluluk oranı vardı canlılarla ilgili. Bu sene biraz daha az olduğunu gördük ya da böyle sonbahara geldiğimiz için mi artık hepsi çıkmıyor alanlarında, kendi alanlarında bilemedim. O yüzden az sayıda. Yani o kadar büyük bir yüz ölçümü olan bir yer ama tek tük her çeşitten, mesela geyikler çok fazlaydı. Yani gerçekten koloni halindeydi hepsi. Ama diğer hayvanlarda hepsi 1, 2, 3, yani en fazla 3 o kadar. Yani bunlar da güzel, yani erkekler, dişiler olarak zaten burada görünüyor. O boynuzlu olanlar geyikler.